Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Yine gördüğünüz gibi yaptıklarımız yapacaklarımızın ispatıdır. Bunlar da pazar gününün kuponları. Arkadaşlar bakın gün gün tarih tarih görebilirsiniz. Dünyada hiçbir platformda göremeyeceğiniz oranlar, koda göre yapılan, kod formülüne göre yapılan oranlar burada. Kod formülü her yerde geçerlidir arkadaşlar. Gün gün tarih tarih her gün size gösteriyorum. Bunları asla göremezsiniz. Bakın canlı kod formülleri canlı da her yerde geçerli, teniste canlı kod formülü arkadaşlar. Yani bakın alenen belli yani. Tersten ve düzden iki çift sıfır yazıyor. Alın size çok basit bir olay yani. Eğer bu oran arkadaşlar ikiden hani yükseliyor ya oranlar sürekli. Canlıdayken örnek veriyorum iki olmayacaksa, bu oran gelmeyecekse yani arkadaşlar buradaki orana denk gelmez zaten. bir doksan sekizden iki sıfır ikiye yükselir veya iki sıfır üçe yükselir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın iki tersten ve düzden net yazıyor. Yani kod formülü çok arkadaşlar. Bende her şey açık arkadaşlar. Şimdi bakın sevgili kardeşlerim, benim sistemlerimi size anlatayım. Öncelikle ön yargılarınızdan kurtulun. Sosyal medyada bir sürü sahtekar var. İşte Money Broker gibi, Halil Bakıt gibi, kuponlara fısıldayan adam, Türkoğlu Oran Algoritma, İddaa kanalı, ne bileyim. Hangisini sayayım ki size arkadaşlar? Benim, beni tanıyan, bana gelen herkes onlardan şikayetçi oluyor. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bakın size şimdi hani bazı yine ön yargılı arkadaşlar diyecek ki e, din ile kumar işini karıştırıyor diyecek. Arkadaşlar bakın, kimse yanlış anlamasın. İsra suresi on üçüncü ayet. Bakın YouTube'dan bakın, Kur'an-ı Kerim'i bilenler baksın. İsra suresi on üçüncü ayet. Ne diyor arkadaşlar orada? Biz herkese mücadelesi kadar, hak ettiği kadar verdik. Yani çabası kadar. Okuyun arkadaşlar. Biz insanlara çabasının karşılığı kadar na, işte nasip kıldık diyor. Rızık kıldık diyor. Yani siz çaba göstermeden oturduğunuz yerden bir şey yapamazsınız arkadaşlar.
Bakın bunları ben koda göre yapıyorum arkadaşlar. Bende kodların hepsinin bir dönüşümü var. Ben size anlatayım sevgili kardeşlerim. Bende dört farklı sistem var. Aylık iki bin beş yüz lira her gün özelinizden on beş ila yirmi oran arasında üç adet kupon alırsınız. İkinci sistem yıllık arkadaşlar, yıllık üç bin lira. Onda da her gün özelinizden arkadaşlar yirmi ila otuz oran arasında üç adet kupon alırsınız. Üçüncü sistem sevgili kardeşlerim, üçüncü sistem, onda da dört bin lira her gün özelinizden otuz ila elli oran arası her gün üç adet kupon alırsınız ve ekstra canlı kod formülünü de hediye olarak alırsınız. Sevgili kardeşlerim, canlıda nasıl oluyor onu da hediye ediyorum. Üçüncü sisteme gelene. Dördüncü sistem full paket. Yani bu grup. Bende bir tane grup var arkadaşlar. Bu grup full paket alanlara özel beş bin lira. Bu gruba gelenler arkadaşlar gördüğünüz gibi elli ila üç yüz elli oran arasında her gün üç adet kupon alırsınız. Ayrıyetten skor kuponları, canlı maçlardan kesintiler, misli kuponları sevgili kardeşlerim. Bunları sadece full paket grubunda görebilirsiniz. Full paket grubuna gelen arkadaşa canlı kod formülünü arkadaşlar, var yok formülünü, alt üst formülünü ve maç sonucu nasıl bulunur onun formülünü resim ve video şeklinde hediye ediyorum sevgili kardeşlerim. Ayrıyetten bu sistemlerin dışında arkadaşlar ilk yarı maç sonucu formülünü öğrenmek isteyen yedi bin beş yüz lira. Skor formülünü öğrenmek isteyen yedi bin beş yüz lira. İkisini bir alana on iki bin beş yüz lira arkadaşlar. Bunun dışında <coughs> şöyle bir arkadaşa ihtiyacım var. Güvenilir, güvenilir, kendinden emin olan ve günde sadece iki saat çalışacak, bu işlere bakacak bir yardımcıya ihtiyacım var. on bin lira karşılığında sevgili kardeşlerim, sadece on bin lira karşılığında ona bildiğim her şeyi öğreteceğim ve gruba, bu gruba yönetici yardımcısı yapacağım. Günde sadece iki saat çalışarak elli ila üç yüz elli oran arasında her gün üç tane kupon hazırlayacak. Hem kendi kazanacak hem de grupta paylaşım yapacak sevgili kardeşlerim.
Benim yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır arkadaşlar. Ön yargılarınızdan kurtulursanız sevgili kardeşim, beni bir tanımak isterseniz, bir sesimi duymak isterseniz sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı arkadaşlar. Bakın yani sizce bunların hepsi şaka mı arkadaşlar? Birinci yarı karşılıklı gol var. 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 Sizce bunlar şaka mı sevgili kardeşlerim? Niye göre yapılmış bunlar? Bunlar hepsi buradaki kodların dizilişine göre arkadaşlar bakın. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. YouTube kanalımda hakkında bölümüne tıklarsan yıllardır kanalımın aktif olduğunu görürsün arkadaşlar. Yani e, sevgili kardeşim bine yakın videom vardı ama fiyat güncellemesi yaptıkça eski videolarımı sildim. Artı verdiğim taktikler, YouTube üzerinde verdiğim ücretsiz taktikler, geriye dönüp bakarsanız onları da çalışmayanı gördükçe siliyorum. Yani ben işimi takip ediyorum. <clears throat> Affedersiniz. Yani ben işimi takip ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın yani bu sistemlerde kodlarla, affedersiniz, kodlarla yapılan hiçbir şey asla yanıltmıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Dünyadaki bütün zehirlerin bir panzehiri vardır arkadaşlar. O panzehir de yine başka bir zehirden yapılır. Örnek veriyorum size sevgili kardeşlerim. Kobra yılanının zehirini bertaraf edecek panzehir yedi boğumlu akrebin zehrinden yapılıyor. Bunu biliyor muydunuz? Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Araştırabilirsiniz de. Bende de her şey koda göre arkadaşlar. Gün gün, tarih tarih bu grupta boş gün olmadığını gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Birinci yarı bir buçuk üst, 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 birinci yarı bir buçuk üst. Sence bu şaka mı yani arkadaşım? Bekliyorum yoruma. Sence bunlar şaka mı yani? Bunların hepsi koda göre yapılıyor arkadaşlar. Koda göre. Orana göre değil. Oran hilesi diye bir şey yoktur. Çok nadirdir yani. Vardır belki ama çok nadirdir yani. Bir iki gün çalışır patlar. Ama kod asla yanıltmaz arkadaşım. Yanıltmaz. Bu kod senin bildiğin gibi öyle kodun içinde iki kırk sekiz arama. Veya kodun içinde iki yirmi bir arama. İşte iki altmış bir arama. Bu kodların hepsinin rakamsal bir dönüşümü var. Ve beş haneli kodun sırasına göre, dizilişine göre maçın sonucu belli arkadaşlar.
Konuştuklarımın hepsine şah damarından yakın olan Allah şahittir. Sevgili kardeşlerim. Ben sizin paranızı alıp siz de gelin bana para gönderin falan diye değil arkadaşlar. İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Kimse yanlış anlamasın. Sen istersen Allah sana verir. Yanlış anlama. İstemezsen, mücadele etmezsen, öyle oturduğun yerden ne bileyim işte boş boş oturursan sana Allah vermez arkadaşım. Yani diyeceksin ki bu işin Allah'la ne alakası var? Bu işin Allah'la alakası şu arkadaşım. Allah'ın verdiği zekayı sen kullanmazsan kimse geri zekalı değildir arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Herkesin, herkesin başarabildiği bir şeyler mutlaka vardır. Ben bunu yapamam, ne anlarım? Arkadaşım sen irdelemeden, didelemeden, incelemeden yapamam diyorsan zaten yapamazsın. Zaten yapamazsın. Bak, buyur arkadaşım. kırk iki oranı yüz lira. Kupona güvenmişiz bin lira. altmış iki orana. Yine yorumlarda yazacaklar. Bu kadar para kazanıyorsun, niye parayla satıyorsun? Yanlış anlamayın, her şeyin bir bedeli var. Sevgili kardeşlerim, her şeyin bedeli var. Şarkısı var, türküsü var. Bedelini ödemeden bu dünyada sakız bile alamazsın. Ki bu da bir de hani yok işte ben öğrenciyim abi bir kupon ver de. Güzel kardeşim, öğrenciysen ders çalış. E abi benim o kadar param yok. Paran yoksa kumar oynama o zaman. Bu bir kumar oyunudur. İddaa kumar oyunudur arkadaşlar. Nihayetinde. Yanlış anlamayın. Bedelini ödeyen kazanır sevgili kardeşlerim. Bakın yatan kuponlarımız da var. Bizde her şey açık. Ben bir Ankaralıyım arkadaşlar. Her şeyim alenen açıktır. Sevgili kardeşim. <clears throat> Affedersiniz. Gün gün tarih tarih gösteriyorum arkadaşlar. Boş günümüzün olmadığını. Bakın yani burada burada yatmış. Tamam, biz evliya değiliz. Güvenmişiz. Bir bir olacağına sıfır sıfır bitmiş. Olabilir. Biz evliya değiliz. Arkadaşım. Yani ama neyin ne olacağını Allah'a şükür biliyoruz. Nihayetinde maçın sıfır olacağı belli zaten biliyoruz ama bir bir olacağını düşünmüştüm ben bunun koda göre bir bir. Hepsinden rakamsal olarak dönüşümü onu gösteriyordu. Bir yerde bir yanlışlık oldu demek ki. E yine bakın burada arkadaşlar Breda takımı John P S V arkadaşlar. P S V bu. Yani her türlü iki iki bitmesi gerekiyordu. Her türlü iki iki bitmesi gerekiyordu. Bir tane penaltı kaçırdı ev sahibi. Bunlar bahane değil ama iki tane topu direkten döndü. Olmayınca olmuyor demek ki arkadaşlar. Nihayetinde ben evliya değilim.
Ama gördüğünüz gibi boş günümüz yok çok şükür. Sevgili kardeşlerim. Arkadaşlar teklifimi düşünün. on bin lira çok para değil. Benim sizin on bin liranıza ihtiyacım yok. Ama yoruldum. Ve koronanın bir yan etkisi olan bu öksürük muhabbeti var. üç aydır öksürükten kurtulamıyorum. Nefes darlığı çekiyorum. Bu yüzden bir yardımcıya ihtiyacım var arkadaşlar. on bin lirası olan, bakın normal ilk yarı maç sonucu formülü tek başına yedi bin beş yüz lira. Skor formülü yedi bin beş yüz lira. İkisini bir alan on iki bin beş yüz lira ama bütün her şeyi, bildiğim her şeyi öğrenmek isteyen varsa on bin lira. Arkadaşlar on bin liraya bu gruba yöneticisi yardımcısı yapacağım ve bana yardım edecek. Günde yemin ederim sadece iki saat çalışacak. iki saat. Yani ben yarım saatte hallediyorum ama o yeni başlayacağı için iki saat diyorum. İşi öğrendikten sonra yarım saat sürüyor zaten. üç tane kupon hazırlamak arkadaşlar. Böyle üç tane kupon hazırlayacak kodlara göre. Ben ona öğreteceğim her şeyi. Ondan sonra oturduğu yerden hem kendi kazanacak hem de insanlara paylaşım yapacak. Güvendiğim birini alacağım arkadaşlar. Niye güvendiğim birini? Her şeyi öğrenip de gidip kendine YouTube kanalı kuranlar oldu. Benim sayemde çok kişi kod formülü diye video yayınlamaya başladı. Arkadaşlar benim ilk videoma bakın. Kod formülünü bulduğum tarihe bakın. Arkasından bakın. Yani delilli ispatlı e, delilli ispatlı söylüyorum size. Bu Halil Bakıt denilen, Money Broker denilen adamın adamların ilk e, videolarına bakın. Aralarındaki yayınlanma tarihine bakın. İlk kod formülünün benim tarafımdan bulunduğunu, kod diye bir şeyin olduğunu, ondan sonra herkesin anladığını, kodlara göre maç yapıldığını, herkes ondan sonra anladığını göreceksiniz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bunun ilk mucidi benim arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı. Hepinizi çok seviyorum. Ön yargılarınızdan kurtulursanız ben şu gün maaş alacağım, bugün maaş alacağım bilmem ne diyerekten bana yazmayın. Parası hazır olan sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı bana yazsın arkadaşlar. Bunun haricinde bu dört farklı sistem. Birinci sistem Türkiye dışında yaşayan Avrupa'daki insanların hepsine Euro bazında geçerlidir arkadaşlar. Birinci sistem iki yüz elli euro, ikinci sistem üç yüz elli euro, üçüncü sistem dört yüz elli euro ve bu full pakete gelmek isteyen dışarıdaki arkadaşlar altı yüz euro arkadaşlar.
Formülleri almak isteyen Avrupa'daki insan insanları varsa yedi bin beş yüz lira ilk yarı maç sonucu formülü arkadaşlar oraya yedi yüz elli euro. Yine skor formülü yedi bin beş yüz lira olan formül, skor formülü yedi yüz elli euro. İkisini bir alırsa arkadaşlar işte ee, ne yapıyor? yedi yüz elli, bin beş yüz, bin yedi yüz elli, iki bin euro arkadaşlar. iki bin euro. Sadece canlı formülünü almak isteyen varsa iki bin beş yüz lira, Avrupa'ya iki yüz elli euro. Sevgili kardeşlerim, bende sistem bu. Bedelini ödeyen kazanır. Herkesin ödediği bedele göre hak ettiği oranlar özelinden verilir. Herkes hak ettiği kadar alır. Bende oranlar yüksek. Onun için de fiyatlar yüksek arkadaşlar. yüz liraya grup olmaz arkadaşlar. yüz liraya grup grup da bir yirmi, bir otuz, bir kırk oranlarla hayatınız değişmez. Hayatınız değişsin istiyorsanız önce bu videoyu izledikten sonra Google'dan bakın. İsra suresi on üçüncü ayet. Tövbe suresi on üçüncü ayet. Bunları okuyun. Ondan sonra bir insan kendini nasıl aşabilir? Nasıl isteyince Allah ona verir? Öğrenin. Ondan sonra bana yazın arkadaşlar. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır arkadaşlar. İçinden gelen yorumu yaparsan sana yine ben de içimden geldiği zaman taktik videosu yayınlarım arkadaşlar. Yani her şey karşılıklı bu dünyada. İzlediğin videoyu beğenmeyi, benim sabitlenmiş yorumumu beğenmeyi, içinden gelen yorumu yapmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Çünkü ben sana her zaman lazımım. Sen bana lazım değilsin. Yanlış anlama arkadaşım. Ben sana her zaman lazımım. Allah'a emanet olun. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum sevgili kardeşlerim. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun.